Hayat bazen beklenmedik şekilde değişir. İnsanlar kendileri için en doğru yolu seçmeye çalışırken geçmişten gelen izleri de beraberlerinde taşırlar. Survivor 2021 şampiyonu İsmail Balaban da bu durumu yakından deneyimleyen isimlerden biri oldu. Sadece yarışmada sergilediği performansla değil, özel hayatındaki çalkantılarla da gündeme gelen Balaban, annesinin nişanlısı Gamze Atakan hakkında yaptığı açıklamalar sonrası özel yaşamında yeni bir döneme girdi. Ayrılığın ardından uzun bir süre sessizliğini koruyan Gamze Atakan, zaman içinde kendi yolunu çizdi. Kendisi gibi ziraat mühendisi olan yeni sevgilisiyle mutlu bir ilişkiye adım atan Atakan, bu birlikteliği bir nişan ile taçlandırdı. 26 Şubat 2022'de gerçekleşen nişan töreni, çiftin yakın çevresinin katılımıyla sade ama anlamlı bir kutlama oldu. Bu özel günün fotoğrafları kısa sürede sosyal medyada ilgi gördü ve Atakan'ın hayatındaki değişim dikkat çekti. Öte yandan İsmail Balaban da hayatına odaklanarak kendini geliştirmeye devam ediyor. Profesyonel spor kariyerinde emin adımlarla ilerleyen Balaban, güreş alanındaki başarılarını artırmak için çalışmalarını sürdürüyor. Aynı zamanda televizyon dünyasında da çeşitli projelerle yer alan ünlü isim, özel hayatını gözlerden uzak tutmaya özen gösteriyor. İsmail Balaban ve Gamze Atakan'ın yolları tamamen ayrılmış olsa da ikili hayatlarında yeni başlangıçlar yaparak ilerlemeye devam ediyor. Geçmişte yaşananlar artık geride kalırken her iki taraf da kendi hikayelerini yazmayı sürdürüyor.